Merhaba arkadaşlar. Ben İlker Asaf Ak. Bugün sizlerle ikon serüveni de son maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Bitmesine de otuz beş saat kaldı. Hadi başlayalım son maçımızı oynamamıza. Son maçımızı Juventus'la oynayacağız arkadaşlar. Bakalım Juventus neredeymiş? Şimdi başlayalım maça. Arkadaşlar. Acaba ikon serüveninden sonra hangi etkinlik gelecek? Bu arada arkadaşlar F C Mobile oynayanlar yorum yazsın. Belki takipçilerimle maçta oynayabiliriz. Takipçilerim yazarsa yorum bana eğer. Şimdi başladık maça. Onlar aldılar Kenan Yıldız. Şimdi top tekrar bizde. Hadi Salah, hadi. Pas verdik Brahim Diaz'a. Ve Brahim Diaz beşinci dakikada. Brahim Diaz. İşte golü böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Gol klas bir gol. Ceza sahası dışından. beşinci dakikada. Şimdi başladılar maça. Ve Harry Kane ve faul diyor hakem. Arkadaşlar bu arada üç yüz abone olmak üzereyiz. altı abone kaldı toplam. Haydi. Kenan Yıldız. Muslera. Bir daha Muslera. Orgedat da top şimdi. Orgedat top sürüklüyor. Orgedat. Ve Orgedat ve kaleci. Şimdi Juventus atakta. Nuno Mendes verdi diğeri. Brahim Diaz Simones'e verdi. Orada hep Sancho olurdu. Orada hep Sancho olurdu. Ve Simones ve kaleci.
Kornelimizi kullanalım. Şuraya kullandım. Ve kafa gol. Diğer. Bizim stoper oyuncumuz diğer golünü attı ve Galatasaray'ı öne geçirdi. Çok klas bir gol, kafa golü. Brahim Diaz verdi Simones'e. Simones. Brahim Diaz. Brahim Diaz ve kaleci. Ve Galatasaray korner kullanacak. Ve kafa ama olamadı. Olmadı. Onlar şimdi serbest vuruş kullandılar. iki sıfır öndeyiz. Orgedat verdi Simones'e. Orada hep Sancho olurdu. Şimdi Simones. Simones'ten yandan bir efsane gol. Simones. İşte golü görüyorsunuz arkadaşlar. Gol böyleydi. Başladılar maça. Brahim Diaz verdi Simones'e. Harry Kane. Kane'den efsane bir çalım. Harry Kane. kırk beş artı üç. Harry Kane ve gol. Harry Kane. Golünü attı böyle. Görüyorsunuz siz de. İşte gol böyleydi. Arkadaşlar bu arada benim maç videolarımı seviyor musunuz? Yorumlara yazın lütfen. Sizlerle daha çok maçlar yapacağız ve mesaj gelmiş. Brahim Diaz ve Brahim'in pası Kane'e gelmedi. Ve ilk yarı bitti.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar öksürdüğüm için. Şimdi Juventus atakta ve aldık topu. Simones. Simones'ten harika bir çalım. Şimdi Simones vurdu ve dışarı. Avut kullanacaklar. Ve şimdi top diğerde. Orgedat. Harry Kane çalımlarıyla, çalımlarıyla taraftarları kendini sevdirdi. Kane. Harry Kane'den bir daha gol. Harry Kane. <coughs> Bu arada arkadaşlar birazcık hasta olmuş olabilirim. Sizin için bu videoyu çekiyorum. Ve oyuncu değişikliği oldu Juventus'ta. Ve maça devam. Simones, Kane, Harry Kane. Harry Kane dışarı. Top Juventus'ta hala. Simones çalımını attı. Harry Kane, Kane. Harry Kane. Harry Kane ve kaleci. Ve kafa vuruşu ve oyuncunun bacağına çarpıyor. Nuno Mendes, Barella. Barella'dan harika vuruş ve tekrar kaleci.
Ve hakem bize faul verdi. Barella, Brahim Diaz. Ve Brahim Diaz. Ve diğerden tekrar kafa gol. Galatasaray'ın kafa golcüsü diğer. İşte golü böyle attı. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Ve tekrar başladılar maça. Ve doksan artı üç verildi. Orada gol atmamız imkansızdır. Evet, imkansızmış. Ve maç bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diğer videolarda.